İyi akşamlar efendim Mustafa Bey.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Kolay gelsin.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler. Görüşme vardı herhalde.
Teşekkürler. Vallahi aynen.
Toplantı.
Tatlı bir şey oldu. Öyle.
Çağatay Bey içeride, Gökhan Bey içeride.
Evet evet içeride.
Onları göremedik ama.
Aynen öyle. Vallahi birazdan çıkarlar herhalde onlar da.
Nasıl bir proje olacak? Şarkı daha yeni çıktı. Bir şarkı daha mı geliyor?
Evet evet inşallah. Bu ay sonunda güzel bir şey daha çıkaracağız.
Hı hı.
Herkesin de bayramını kutlayayım şimdiden. Güzel gidiyor her şey. Çok güzel tepkiler alıyoruz.
Çok da seviliyor aslında. Evet, tepkiler de.
Evet evet dinliyor musun şarkıyı?
Evet evet sessizim.
Vallahi sessizim.
Çok güzel. <laughs> Evet. Nasıl geliyor?
Eyvallah teşekkür ederim.
Geri dönüşler nasıl?
Çok şükür çok güzel bir şey üretiyorsun.
Hı hı.
Onun tüketildiğini hissetmek ayrı bir heves. Çok daha güzel bir şey.
Hı hı.
Çok şükür ya şu an her şey yolunda.
Şey sormak istiyorum. Çağatay Ulusoy da projenin içerisine dahil olacak mı? Ya da olacaksa nasıl bir yerde olacak?
Ya yok biz o benim çok yakın dostum olduğu için öyle biz keyfi bir şeyler yapıyoruz. O keyfi kalıyor. Ben birazcık daha profesyonel.
Peki destek oluyor mu hani arkada, arka planda e, gitar falan çalıyor mu?
Tabii ki olmaz mı ya her zaman. Her zaman. Çalmıyor ama çok güzel melodiler veriyor. Her zaman destek oluyor her konuda bana.
Hı hı.
O çok sevdiğim bir şey.
Katıldığınız bir programda da geçtiğimiz günlerde e, şey demiştiniz. Çağatay paylaşmasaydı bu kadar çok e, dinlenmezdi.
Bu kadar olmaz ya kesinlikle hep onu da söylüyorum. İçeride zaten onu da dedim.
Hı hı.
Yani sonuçta Türkiye'nin en çok sevilen oyuncularından bir tanesi.
Hı hı.
Vesile oldu böyle bir şey. İnsanlar arkadaşlarına böyle destek olur. Çok güzel gidiyor her şey.
Dostluğunuz da aslında çok konuşuluyor. Sürekli birlikte vakit geçiriyorsunuz.
Evet evet.
Ee, dostluğun neye bağlıyorsunuz?
Bilmiyorum herhalde doğallık, samimiyet, bir de ilk İstanbul'da aynı yaş, hemen hemen aynı yaşta olduğumuz için ilk tanıştığımdan, buraya taşındığımdan beri beraberiz. Herhalde ona nasip oldu. Uyuşma sonuçta dostluk. Sonradan kurulan bir şey değil. Öyle bir bağ oluştu. Çok şükür güzel gidiyor.
Peki dizisini takip edebiliyor musun biliyorsunuz. E, Gaddar da çok güzel gidiyor, evet.
Vallahi etmez miyim ya? Gaddar hayranıyım. Tabii tabii.
Çok güzel rağbet alıyor aslında.
Çok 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 güzel. Çok güzel bir iş. Çok bayılarak izliyorum.
Evet.
Her gün soruyorum bu sefer ne olacaksa anlatmıyor bana da.
Hı hı.
Ama her şey güzel vallahi. Biz yavaştan kaçalım.
Beraber, tamamdır. Beraber bir tatil var mı düşünüyor musunuz?
İnşallah bakalım.
Peki kendinize iyi bakın.
Hayırlısı, kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Hayırlı bayramlar.
Bir fotoğraf rica edeceğim ben.
Tabii. Çok kılıksızım ama artık ne yapalım.